Evet, yurt içi haberleriyle başlıyoruz. İlk haberimiz TÜİK'ten geliyor. TÜİK bugün geçen yılın 3. çeyreğine ilişkin hane halkı yurt içi turizm ile Ocak ayı tüketici güven endeksi verilerini Ankara'da saat 10'da açıklayacak. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 67,97 puan artarak 5490,34 puandan işleme kapandı. Geri alım yapan şirketler var. Medical Park Sağlık 84,03 TL'den 50.000 adet. Lider Turizm 99,31 TL'den 5000 adet. Boğaziçi Beton 14,57 TL'den 130.000 adet. Meditera 40,45 TL'den 15.000 adet geri alım yaptığını açıkladı. Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle. Hemen endeksi soralım sana. Bugünle alakalı hafta başlangıcında beklentin nedir?
Evet, şu an için vadeli taraf gayet güçlü. Hektaş haricinde hepsi yeşil. Biraz bankaları önde görüyorum. Şöyle baktığımda.
Kısıtlamayla alakalı devam kararı çıktı.
Yani tabii SPK tarafı illaki bir şeyi hesaplıyordur ama bu biraz sanki keyfi oldu gibi. Yani zaten bir kere uzatmıştık.
Evet.
Yani kağıtlarda daha normal bir hareketlilik zaten yoktu. Bilmiyorum, ben çok aklıma yatmadı benim.
Bir aylık daha bir kısıtlama var.
Ama umarım yatırımcılar için iyi olur diyelim. Geçen hafta da güzel kapattık.
Evet.
7 gün üst üste her gün yeşil mum aldık. Şu an için Fibonacci direncimiz 4000 ve 5468, onu kırdık, üstündeyiz. Şu an orayı destek olarak takip edebiliriz. 5468. Önümüzde direnç ne var? Tabii öncelikle bir 5000 var. 5000'i muhakkak ki açılışta geçeceğizdir. Onun önünde 5570 seviyeleri var. Ora kırıldığında artık yeni bir zirveyi konuşuruz. Alt tarafta da bizi 5400, 5300 seviyeleri destek olarak bekliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün 24 Ocak 2023 Salı günü sizlerle beraberiz. Yurt içi, yurt dışı haberlerini aktaracağız sizlere. Sonrasında dünün verilerini aktaracağız. Bir de konuğumuz olacak yatırım uzmanlarımızdan Mertcan Karatepe'ye. Dünkü düşüş devam edecek mi diye soracağız. Dünkü düşüşün sebeplerini konuşacağız. Sizin de sorularınız olacaktır mutlaka. O sorularınıza da cevap bulmaya çalışacağız. 24 Ocak 2023 Salı günkü güne başlarken programına hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Evet, yurt içi haberleriyle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Ocak ayına ilişkin finansal hizmetler istatistikleri ve finansal hizmetler güven endeksi rakamlarını Ankara'da saat 10'da açıklayacak. Kontrolmatik 23 Ocak 2023 tarihinde Borsa İstanbul'da pay başına 146 TL ile 152 TL fiyat aralığında toplam 27.500 TL yani 27.500 adet nominal değerli kontur paylarını geri aldığını açıkladığını söyleyelim. Yeni yayınlanan Mefire 2023 Ekonomi ve Sanayi Görünümü raporu bazı sektörlerde yavaşlama yaşansa da sigorta sektörü için fırsatlar öngörülüyor. Raporda küresel ekonomik büyümenin geçen yıl Ekim ayındaki son tahmininin onda 7'si altında %2'ye yavaşlayacağı öngörülürken bu yılki küresel büyümenin büyük çoğunluğunun Asya'dan geleceği belirtiliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı borçlanma takvimini 3 yıl vadeli TLREF endeksli ve 5 yıllık 2 tahville devam etti. Hazine 2 tahville ihale öncesi satışlarda birlikte toplam 43,6 milyar TL borçlandı. Dünya haberlerimize geçeceğiz. Kısa bir ara istiyorum sizlerden. Sonrasında dünya haberlerimize devam ediyor olacağız. Dünya haberlerimize devam edelim. Hindistan'la başlıyoruz. Hindistan Ticaret Bakanı Apple'ın iPhone'larının %25'ini Hindistan'da üretmek istediğini söyledi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde %2 hedefi üzerinde enflasyon oranlarının ekonomide kalıcı hale gelmesinin hayati önem taşıdığını belirtti. Asya Pasifik'teki piyasalar bölgenin çoğunda yeni ay yılı tatili gözlemlenirken yüksek işlem gördü. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch Ratings, soğuyan talep ve kötüyen satın alma durumu sebebiyle ABD'de nominal konut fiyat artışının 2023'te ciddi ölçüde yavaşlamasını beklediğini duyurdu. Şimdi hemen dünün verilerini de aktaralım sizlere. 23 Ocak Pazartesi Borsa İstanbul'un kapanışının ardından neler olmuş bir bakalım isterseniz. Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi 85,91 puan azalarak 5404,43 puandan kapandı. Önceki kapanışa göre mali endeks %1,32, sanayi endeksi %2, hizmetler endeksi %1,23, teknoloji endeksi %2,76 değer kaybetti. BIST 30 endeksi önceki kapanışa göre 84,42 puan ve %1,40 düşüşle 5960,73 puandan kapandı.
BIST 100 endeksine dair hisselerin 28'i sadece prim yaptığını da söyleyelim. En hacimli 5 hisseyi de aktaralım. Ekranlarda görüyorsunuz zaten şu an. En hacimli 5 hissede birinci sıra Türk Hava Yolları'nın 9,24 milyar TL'lik hacmiyle, Koza Altın 8,1 milyar TL'lik hacmiyle ikinci, Petkim 6,6 milyar TL'lik hacmiyle üçüncü, Akbank 6,3 milyar TL'lik hacmiyle dördüncü ve Ereğli 5,8 milyar TL'lik hacmiyle 5. sırada kendine yer bulduğunu söyleyelim. Şimdi kısa bir ara istiyorum sizlerden. Konuğumuzu alıyoruz. Mertcan Bey'le sohbetimize kısa bir aranın ardından devam ediyoruz. Yatırım uzmanlarımızdan Mertcan Karatepe bizlerle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum Cihan. Sağ olasın. Sen de iyisin.
Biz deyiz. Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Borsa İstanbul'da dün bir düşüş trendine girdik mi diye soracağım tabii ki sana ve bugünü soracağım. Beklentinin ne olduğunu soracağım. Ancak birkaç yorum okuyalım, sonrasında devam edelim istersen.
Lütfen.
İrşat Ömer Kır, günaydın, iyi yayınlar. Halil İde teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar demişler. Okan Bey teşekkürler. Kemal Bey teşekkürler. Cem Bey çok teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle bakalım. Günaydın. Canlı yayın esasında ekran altından geçen hisse senedi işlem oranları yüzdeleri güncel mi? Şimdi Borsa İstanbul açılmadığı için hisse senetleri dünkü verileri, kapanış verileri olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Ama altında, dolarda bunlar anlıktır. Onu da söylemiş olalım. 15 dakika ya da 20 dakika Bir gecikme olsa da çok yaklaşık sayılardır. Saime Günalp günaydın demişler. Gülten Yüzler günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Murat Uçar günaydın Cihan, hayırlı sabahlar. Bereketli bir gün olsun. Bereketli, bol bereketli, güzel bir başlangıç olsun bizim için. Hemen şöyle bakalım. Tahir Bey günaydın demişler. Aydın Bey de günaydın güzel insanlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Abi ilk önce dünle başlayalım.
Evet.
Dün ne oldu?
Dün ne oldu? Dün şöyle söyleyeyim Cihan. Biliyorsun genel olarak baktığımız zaman son 7 seanstır biliyorsun yeşil mum yakmıştık artık.
Hı hı.
Piyasalar ciddi bir toparlama eğilimine girmişti. Baktığımız zaman gerçekten hani nedir? 5568 seviyelerinden tepki almıştık artık hani biliyorsun. Ta ki 4600 seviyelerine kadar bir çekilme durumumuz oldu. 4000 daha şöyle söyleyeyim hani geçen bundan önceki 3 hafta önce 5 Ocak itibariyle biliyorsun bir trend kırılımı yaşadık biz. Ve bu 3 hafta boyunca bu sürdü ve dip seviyesi olarak piyasa 4600 dedi.
Evet.
Bundan aşağısının olmadığını kanaat getirdi. Ve bundan sonraki hızlı agresif bir yükselişe şahit olmuştuk geçtiğimiz hafta. Son 7 gün boyunca hani güçlü yükselişler olmuştu. Bankacılığın özellikle liderliğiyle diyelim güçlü yükselişlerimiz olmuştu.
Hı hı.
Ta ki tabii ki hani ne zamana kadar? Düne kadardı bu. Enteresan bir şekilde benim her yayınımdan önce böyle durumlar oluyor. Hep yatırımcılara bu şekilde <laughs> evet geliyoruz böyle şeylerle ama velhasıl kelam baktığımız zaman özellikle 5568 seviyesinden bir tepki aldık biz.
Evet, denk geliyor gibi. <laughs> Evet. Evet. Hı hı.
Şu anda baktığımız zaman 5404 seviyesinden kapattık. Hani bunun tabii ki belli sebepleri var. Nedir? Özellikle endekste son dönemde popülaritesinden dolayı biliyorsun.
Evet.
Talep görmesinden dolayı ciddi ağırlık kazanmış olan iki hissemiz vardı. Üçüncü Sasa ve Hektaş biliyorsun.
Hı hı.
Bunların üçüncü kez tedbirlerinin uzatılması piyasada ciddi bir baskı yarattı.
Evet.
Akabinde zaten bu baskıyla peşinden zaten bankacılığın da liderliğiyle biliyorsun geçtiğimiz hafta ciddi yükselişlere şahit olmuştuk. Bu kazanımları aynı şekilde bir kar satışları muhakkak olmalıydı.
Hı hı.
Yine aynı şekilde bunun da etkisiyle bir düzeltme hareketi diyebiliriz bunun için. Ayı piyasası veya düşen trend için konuşmak için hala çok erken, netice itibariyle baktığımızda çünkü Eylül ayının sonundan itibaren başlayan bir yükseliş trendinin 5 Ocak'a kadar sürdüğünü gördük. Hani böyle uzun bir trendinde muhakkak hani böyle dalgalı ki önümüzde seçim gibi hani bir gündem varken böyle bir dalgalı düzeltmelerin gelmesi zaten olasıydı.
Olası diyoruz. Pekala, birkaç yorum daha okuyalım. Pazarlama müdürümüz Seda Hanım, Seda Çavuş yazmışlar. Günaydın beyler, bol kazançlı bir gün dilerim bütün yatırımcılarımıza demişler. Çok teşekkür ediyoruz Seda Hanım'a da. Vegna yazmış, iyi yayınlar dilerim Cihan Bey, Mertcan Bey demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun.
Avni Sola, Mertcan Bey selamlar, saygılar, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkürler.
Sağ olsun.
Hemen şöyle bakalım.
Saime Günalp, hocam yükselişler hisselere yansımadı. Düşüşlerdeki kaybımın yarısını bile karşılamadı. Dün yine kayıplar arttı demişler. Ne düşünüyorsun?
Evet, hani bu anlamda özellikle hani belli başlı tahtalarda kesinlikle hani bu süreçte şunu gördük ki bu 5 şöyle ifade edeyim, hani özellikle bu süreçte alıp satan yatırımcı değil, daha ziyade tutan yatırımcının kazandığına şahit olduk.
Toparlanma var gibi görünürken aslında. Hı hı.
Ve özellikle hacmin belli tahtalarda, özellikle belli derin tahtalarda yoğunlaştığını gördük.
Evet. Hı hı.
Tabii ki bu genele yayılmadı. Bu maalesef negatif tarafı ama düşüşlerde de özellikle baktığımız zaman bu düşüşlerin de genele yayılmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Dünkü satışların özellikle biliyorsun Sasa Hektaş tarafında.
Hı hı.
Yani bu genele yayılan bir durum değildir. Hani bu da pozitif tarafı diyelim. Bu süreçte mümkün mertebe evet al sat yapan yatırımcı testere piyasasında evet ciddi kayıplara uğradı.
Hı hı.
Ama tutan yatırımcı kazandı diyelim. Şimdi elimizdeki hisselere Saime Hanım zannediyorum söylemiş.
Evet.
Elimizdeki hisselere yansımadı. Hani bu anlamda tabii ki hisse bazında hani bunun biliyorsun endekse olan tepkisini ölçebileceğimiz bir beta katsayısı var.
Hı hı.
Bu hisselerin mümkün mertebe hani hangi hisse oluşu, hani hisse yani yatırımın yaptığı, tercih ettiği şirketlerin hani endekse olan tepkisi bu konuda biraz önemli. O yüzden portföyü görmeden bir şey diyemeyiz diyelim.
Evet. Tabii şimdi mesela o hisseleri, yani söylemek istediği hisseleri anlayabiliyorum ben. Mesela kendi hissesi tavan olurken bir anda %10'luk bir tavan olurken borsadaki etkisinin o kadar da olmadığını görüyor.
Hı hı. Hı.
Ve yani niye diye bunu söylüyor. Buradaki olay ağırlık aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Borsa İstanbul'daki ağırlık. Pekala 6000 seviyesi bizi zorluyor. Bu artık anlaşılır bir derecede hepimizin bildiği. Yani 2000, 3000, 4000, 5000 seviyeleri.
Hı hı.
Ha, biz burada bir hafta önce söylediğimizde bir hafta sonra o hedefe gelmiş görüyorduk zaten. Bu kadar hızlı bir süreç.
Hı hı.
Yeni yatırımcıya ne önerebiliriz?
Yeni yatırımcı hani şu anda piyasaya yeni girmiş yatırımcılara özellikle hani BIST 30'dan özellikle şaşmamaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bunun haricinde bir de özellikle hani illa hani BIST 30 dışına çıkılıyorsa bile muhakkak hani yıldız pazar içerisinde kalınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü henüz bu piyasanın dinamiklerini bilmeyen yatırımcı borsanın alternatifsizliğinden kaynaklanan bir cazibe dolayısıyla gelmiş yatırımcıdır.
Hı hı.
O yüzden hani mümkün mertebe hani bu işin piyasasını anlayana kadar hani mümkün mertebe daha sığ tahtalardan uzak durulmasını şiddetle yani tavsiye ediyorum.
Hı hı. Bugün gelen bülteninizde risk off'tan ne anlamalıyız demiş Avni Sola.
Bugünkü gelen bültenimizde risk off, yani artık risk iştahının kapandığı anlamına geliyor bu.
Kayhan Bey'in.
Risk on hani daha mümkün mertebe hani risk alabileceğimiz güzel bir momentum yakalayabildiğimiz bir piyasadan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki hani bu araştırma müdürümüz hani biliyorsun hani bu anlamda Kayhan Bey hani kendisi hani değerli bir analisttir.
Kayhan Bey tarafından bir yorum oluyor bu.
Hani bu anlamda özellikle yakınında takip ediyoruz kendisini.
Hı hı.
Hani bu süreçte kendisinin kastettiği hani bizim özellikle kullandığımız hani Mar Momentum kendisi hani bu anlamda piyasa takibinde özellikle kullanıyor.
Evet.
Ve özellikle hani Mar Momentum'un son aşamada gösterdiği hani risk off demesi mümkün mertebe nedir? İşte hani risk iştahının artık bu noktada kapanıp daha defansif bir pozisyon almamız gerektiği noktasında uyarıyor bizi.
Fazla risk almamamız gerektiğini söylüyor diyelim. Osman Sercan Çevik, destekten al, dirençten de sat ve stop loss'la devam etmek daha sağlıklı oldu. Tutan yatırımcıya göre bence demiş. Kendi görüşünü söylemiş.
Saygı duyarız.
Yatırımcı kendini biraz geliştirmeli sizin de desteğiniz dışında diye düşünüyorum diye de eklemiş. Ne düşünürsün?
Hani bu konuda kesinlikle hani geliştirme aşamasında şöyle söyleyeyim.
Geliştirme aşaması.
Hani bu anlamda özellikle tabii ki bir yatırımcı olarak bu bizim için zaten başlıca görevimiz.
Hı hı.
Hani sonuçta yaptığımız yatırımın hani belli dinamiklerini, belli tabanlı zeminini biliyor olmamız lazım. Bunun için kullanabileceğimiz enstrümanları biliyor olmamız lazım. Hani bu anlamda tabii ki bu şahsi çabalar bir noktaya kadar kendimize yaptığımız yatırımlardır ama hani bu anlamda biz Marbaş Menkul Değerler olarak özellikle piyasaya göre tüm banka ve aracı kurumların dışında gerçekten açık ara fark yatırımcısına yatırım yapan bir kurum olarak gerçekten eğitimlerle ön plandayız.
Hı hı. Evet.
Mümkün mertebe yatırımcımızı piyasada koruyoruz ve mümkün mertebe eğitiyoruz diyebilirim.
Hı hı. Kesinlikle eğitimlerimiz her hafta çarşamba günleri Zoom'dan oluyor. Türkiye'nin her yerine de eğitimlere geliyoruz diyelim. Şükrü Aslan bugün bankalar hakkında fikriniz nedir demiş.
Bugün bankalar hakkında şöyle söyleyeyim. Hani bankaların özelinde bir durumdan ziyade endekste genel olarak zaten hani bir kırmızı bir seans bekliyorum ben. Netice itibariyle bugün salı, yarın da çarşamba itibariyle bir kredi tasfiyesi daha olabilir.
Hı hı.
Hani bir düzeltme, ufak bir düzeltme daha gelecektir diye düşünüyorum ben. Tabii ki hani bundan özellikle endekse olan duyarlılığı, hassasiyeti son derece yüksek olan bankalar da nasibini alabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu çerçevede baktığımız zaman tabii ki bizim öncelikli olarak bir gözümüzün ilk göstergenin endeks olması gerekiyor. Hani nedir baktığımızda 1404'ten kapatmıştık seansı ve 1400'ün altındaki kapanışlar sırasıyla bize 5350 ve 5200 desteğini gösterecek. Ve 5500'ün üzerindeki hani kapanışlarda artık 5700'e yolumuzun olduğunu işaret edecek.
Hı hı.
Hani bankalar bu noktada mümkün mertebe volatil karşılayacaktır meseleyi. Endeksin olan tepkisini. Çünkü son derece endekse hassas sektördür.
Pekala, Şükrü Bey de teşekkür etti yorumlarınız için. Biz de sorusu için teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar.
Son sorumuz olsun o halde. Mertcan Bey, Mar Moment bildirimlerini takip ederek doğru pozisyon almamız mümkün mü demiş.
Hani bu anlamda özellikle benim pratikte kullandığım bir gösterge değil Mar Momentum.
Hı hı.
Tabii ki hani bu anlamda araştırma müdürümüz hani Kayhan Bey bunu özellikle takip ediyorsa hani muhakkak ki takip edilmesi konusunda altına imzamı rahatlıkla atarım.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz. İzleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Yorumların için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Her salı seninle beraber yeniden devam ediyoruz.
İnşallah daha iyi seanslara diyelim.
Evet, daha iyi seanslara, yani bir pazartesi hafta başlangıcından önce sürekli bu durum olabiliyor ama bunu kıracağız.
<laughs>
Şeytanın bacağını kıracağız diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar YouTube kanalımıza abone olursa her gün gelen canlı yayınlarımıza ulaşabilirsiniz. Bu canlı yayınlar sizler için var. Her zaman yanında mottosuyla devam ediyoruz ve yeni mottomuz da Marbaş'ta oluyor. Marbaş'ta canlı yayınlar devam ediyor diyoruz. Yarın 9.30'da tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.